Merhabalar, Ramazan gününün ilk e, oruçluk e, günündeyiz. Ben buraya tesadüf geldim. Böyle bir denk geldi, plansız programsız. Burası Çöçelli Köyü. Çöçelli Köyü'nün kendine has doğal bir gölü bulunmaktaymış. Ben de ilk kez gördüm. E, harika ama gerçekten görülmeye değer. Burada doğal e, nilüferler yetişiyor. Doğal bir göl burası. Hava da muhteşem. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Ben de bu görüntüleri Ramazan ayının ilk oruç arefesinde sizlere çekmek istedim açıkçası. Şurada da çok güzel dağların arasından gelen bir su var. Onu görüntüleyeyim. Ah ah, cennet ülkem gerçekten ya. Ne kadar güzelliklerle dolu. Şu suyun görüntüsü bile insanın ruhunu bambaşka bir hale sevk ediyor. Çöçelli köyüne gelip de burayı e, ziyaret etmeden gitmeyin derim. Ben çok beğendim, çok güzel. Dağların arasından gelen tertemiz, berrak, muhteşem bir su. Her şey gönlünüzce olsun. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.